Ya hatırlama ya.
<laughs>
Ne yapayım?
Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım aile keyfiniz yerinizdedir.
Yap lan aşağı.
Gününüz çok güzel geçiyordur.
Bize öyle şeyler işlemez kardeşim.
Oo. Vay be, Türk Türk. Niye Çin yapıyor la şerefsiz? Oo. <laughs> Bak bu çocuk TikToker'sa verelim eline havalı arbelet vuruşu. <laughs> Ben buna gülerim hacı. Tamam, ölmedik, güzel.
Adamların hepsinde M4 diyor var ya.
Oo.
Niye bana çıkmıyor?
Ne diyor lan bu? Bak kardeşim beni oraya getirtme sana var ya. Şöyle yaparak seni. Oğlum dikkatli ol. Dikkatli ol, ölme. Beraber başlarız.
Yok, ölmem ölmem.
İnş. İnş.
Abi sen arka tam arka Toki'ye geçersen bunları alırsın. Silahın var mı ya?
Var. Gördüm hatta bir tanesini ben. Aa bak bir tanesi bak şurada. Bak şurada gördün mü?
Marked a location.
Bir tanesi orada. Kanka dikkatli ol. Bak, ölürsen ben de ölürüm. Öyle düşün.
Bak vur bitir vur bitir.
Ya.
Sikerim şu silahı.
Ben de bir. O zaman biz de ölelim, takım arkadaşımız öldüyse.
Ben buraya gelemedim. Alacağım.
Kanka şimdi ben de onu
Ben gelmiyorum bakın.
bak. Kardeşim helikopter. Ben bunun için bir şey yaptım ya. Bu maç seçici, ben de öldüm. Sonra ne yapıyoruz? Arkadaşımız ölüp hemencik bitirip biz de çıkarız oyundan, bu kadar. Biz böyleyiz kardeşim. Devam. Dostlar hatırlar mısınız? 2 ay önce ben bununla falan denk gelmiştim. Abi bu ne? Bak 2 ay yakın önce ben bununla bir arada daha denk gelmişim yayındayken.
Yok, videodaydım pardon. Yayında olabilir. Büyük ihtimalle video. 2 ay yakın önce ben bununla video gelmiştim. Çıkmıştı. Bir kere daha denk geldim. Bir kere daha çıkmıştı. Sonra bir ara rakip olduk. Sonra bir daha karşılaşmadık ve şu an karşılaşıyoruz.
We will be taking off soon. Be prepared.
Oğlum bu ne? Şans. 2 ay önceki takım arkadaşım. Kısa ve net kardeş, bu kadar. Teşekkürler. Bak bir daha çıktı bakın. Abi bu ne? Biz de çıkalım, ne yapalım, ben tek oynamam. Tam bir orospu çocuğu böyle nasıl öyle öyle. Şunu hepsi yanlış, çok kasar ya, olmaz. Orospu ne yapacak? Hepsi. Gördünüz mü? Bir daha çıktı şerefsiz. İhanet etti bir daha. Devam. Sıkıntı yok. Var da yok. Öyle söyleyeyim yani. Devam edelim. Bir tane kişiyle oynuyorum ama tam kız yani. Ne kızı ya? Onu kim dedi? Ben mi dedim? Devam. Military atladık. Tam da militarin yani. Ana Fatih olmak için bir yer. Mükemmel. Kısa ve net şansını sikeyim. Devam. Aa. Ayıp ediyorsun kardeşim. Aha, aha, rushlıyor, rushlıyor. Abi benim gitmem lazım oraya. Ay ay. Ananı satayım. Ananı. Botu ölüyorduk be. Lan bu nasıl susturucu? Adam da vuramıyor. O da ayrı bir sorun. Oy oy oy, Mosin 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 Mosin. Çok iyi bir şey oldu aslında var ya Mosin. Alınır kardeş. Almazsa alırım. Bize mi? Hata. Kanka sen büyük bir hata yaptın bunu deneyerek ama. Bunu senin eline vermez miyim ben şimdi? Bekle lan. Bekle oğlum, sakin ol. Şunu bir çıkaralım biz.
Marked a location. Marked a location.
Aha. Lan. Bak bak bak. Abi hadi.
Ay. Oy yakın yakın yakın. Abi şuna bak. Ananı satayım. Tamam, onu vuramadı. Kanka ben seni görmedim.
Tam önünde şu anda.
Bir dakika. Bir dakika. Ne? Ya abi duvar yedim işte, duvar yedim ya. Ya duvar yedim kanka, gördünüz siz de, duvar yedim. Ya kıyım ananı sikeyim. Ya ben bunu öldürürdüm, gördünüz orada. Abi bal dök yala böyle duvarı yedik ya. İzleyelim. Abi ben bunu ne AKM sandım lan. Yarrak gibi var. Duvar kardeşim, duvar. Bende duvar gözüküyordu. İzleyin tekrarını. Teşekkür ederim.
Açtım.
Oh, güzel atlayanlar var. Tamam, söyleyeyim.
Baba.
Ulan bir oynatmadın be babanın.
Geldi bizim. Aa baba, çok iyi, çok değerli. Çok değerli bir varlıktı. Aa, gel lan, gel lan. Ha?
Abi nereden vurdu lan o beni? Hacı gelme gelme, hile var ha, gelme sakın ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi bu nereden vuruyor ya? Siktir git ya.
Ne anlıyorsunuz dostlar burada? Ha? Şunu da vuralım, maç GG olsun.
Bak bak. Tam birazcık adamları düşürelim. Tamam, birazcık düşmanları düşürelim. Aha. Aha. Gördüm vallahi gördüm. Abi teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay, görüşürüz.